Keçiler, köpekler, kuşlar, ejderhalar, lady gentleman'lar, ayılar. Bir Muniland TV'de daha Münir Kuçik ile İstenmeyen Olaylar'a hoş geldiniz. Üç taraf hoş geldin, sol taraf hoş geldin, sağ taraf hoş geldin, alt taraf hoş geldin, karşına hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Çağlarlaştırıyorsun, beni biliyorsun. Hep iç deli, güç deli, hep iç deli, boş duramıyorum.
Asla.
Ben de böyleyim. Hiperaktifim.
Allah da seni böyle yaratmış.
Hiperaktifim. Bazen geceleri çöküyor hiperaktiflik. Evde kimseyi uyutmuyorum. Sabahları Fatma Hanım uyandırıyor. Helva, ekmek, çay. Evet. Neyse. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yılbaşına bir hafta kaldı. Pıkıl pıkıl elkeç diyeceğim ama değil. Çünkü market fiyatlarını gören tam pıkıl pıkıl olacakken pakil pakil oluyor.
Dün baktım 1300 lira yazıyordu.
Ne baştın?
Büyük bir market zincirine diyeyim, isim vermeyeyim şimdi.
Yılbaşı paketine mi?
Evet.
Artık onun altında şey yok. Alkol yok. Artık ona cips, kola.
Vardı be onda 1300 lira.
Çalı kola. Evet yani tam böyle pıkıl pıkılken pakil pakil olduğunu aklınca geliyor. Aman yılbaşı da benim neyime. Zaten bu çenede geçen çenenin aynısı diyorsunuz. Kutlamıyorsunuz. Ver ben alalım kahvemi kaçın. Gerek yok şey. Bu program natürel bir program. Evet. Hatta bir yılbaşından önce bir programımız daha var değil mi?
Evet var.
Doğru söylüyorsun Panduçum, hoş geldin.
Panda.
Hoş geldin Panduçum. Evet, gördüğünüz üzere. O ona bomba gibi hazırlanayım. Bu programa giriş yapıyorum o zaman.
Olur.
Herkes eline aldıysa, oturdu çayla, çorbalar alındıysa başlıyorum.
Evet.
Ne dedik geçen hafta? Artık eğitim amaçlı bu programlarımız olacak dedik. Geçen hafta ne yaptık? Akdeniz bölgesini tanıdık. Peki bu hafta hangi bölgedeyiz?
Hangi bölgedeyiz?
Hangi bölgedeyiz?
Hangi bölgedeyiz?
Bilemezsin. Bu hafta Malmala'dayız. Sen buraya şey et kaç. Malmala. Seninki benden kara. Evet. Nerededir bu Malmala?
Marmara'dadır.
Teşekkürler. Bu haftaki klasik geçen H1'in içinde kacın. Malmala Çudi Alabiçtana haritada çıltını verilçen çağ tarafa doğru şey yapacaksın, yaldıracaksın. Oradan artık yapıştır çağa doğru. Zaten git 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 git. Birazcık daha git git git. Eğer kataldan mataldan oralardan da olur. Geldiğin yer Malmala'dır. Hani ne, bak Cudi Alabiçtan'a verdin çıltını. Çağa doğru gidiyorsun gidiyorsun gidiyorsun.
İlk önce çayı göreceksin, kaçaç çay. İşte elektronik kaçaç plan. Çoğla hop eçtetiçenel ça çekim melkecreli demek ki neldeçin? Malmaladaçın. Hayırlı uğurlu olsun. Peçi kacın.
Hı.
Bak bu bilgiyi okçul da öğretmeci değil. Ne dil Malmala'nın bitki ültücü?
Nedir?
Düştün elime. Veli oğlum. Bak çınavda çıkar ha bunlar.
Nedir?
Betondur. Malmala'nın bitki örtücü pul beton. Böyle komple bir drone uçurduğun zaman bir tane yeşillik göremeçin. Ya bir şehrin lengi olur mu kacın? Bu şehir, yani şehrin değil bölgenin. Bu bölgenin lengi vardır. Ne değil? Gli. Evet, gli de bir lenk değil. Sonuçta değil mi değil? Ben
Vallahi bitki örtüsü olarak kabul edilebilirse olabilir.
niye beton bitki örtücü değil mi?
Değil.
Nasıl değil ya?
Beton bitki mi Münir?
Örtü. Olsun. Hatta Malmala o kadar beton kaplıdır ki bu üç harfli marketlerden cin. Yani üç harfli marketlerden upacık çukulent alan oh be doğaya bak be değil. Çukulent geldi mi kaçın gün? Şuraya bir yere çukulent koysana program boyunca çukulentli program yapalım.
Tamam, sadece o mudur şimdi?
Doğa içinde Malmala'da doğa içinde olur.
Tamam.
Bunlar böyle giderler üç harfli marketlerden çukulent alırlar kacın.
Evet.
Vallahi yapmıyor şunu be. Gidip doğanın içinde hiç ha. Oh mis gibi çikulentten böyle koku alırlar kendilerine. Evet. Nedir Malmala'nın geçim kaynağı?
Nedir?
Nedir? Dolandırıcılık. Evet. Yeline göre finansal dolandırıcılık. Yeline göre takçi dolandırıcılığı. O, tabii o takçi buradan bir gider.
Allah.
Dolandıra dolandıra böyle böyle gider. Evet. Ama Malmala'nın neçi valdıl kacın? İki şey var bak Malmala'nın.
Nesi vardır?
Bil, umudu valdıl. Her zaman Malmala'da oturan bir insanın umudu valdıl. Vallahi gideceğim buradan ha. Yani kesinlikle gideceğim Ege'ye taşınacağım, Akdeniz'e, köye taşınacağım, Ege'ye taşınacağım, Akdeniz.
Köye.
Bu bir umuttur. Çabuk olur, gidel ama içe gidel. Evet. Ama umudu hep valdıl Malmala bölgesinde yaşayanın. İkinci olarak neyi valdıl Malmala'nın kendine haç?
Neyi vardır?
Dili valdıl.
Dil mi?
Dil.
Allah.
Malmala bölgesinde mesela en yukarı gittiğin zaman kacın, böyle kalçadan baktığında haritaya çol yukarı gittiğinde
Evet.
He be ya. Aynen be ya. Değil, bu kendine haç bir dil değil. Birazcık aşağı inerçin oltaçında çındıl. Hemen Marmara Denizi'nin bir tık bir tık üstündeki olan o çehilde çindil. Olda ne derler? Aynen kalçim. Aynen kalçim. Bir de Bağdat Caddesi, Nişantaşı gibi yerlerde cümleler diyorçum diye biter. Eçenler Bağcılar gibi yerlerde cümleler he hemen içeyim diye biter. Kendine özel bir dili vardır.
Biraz daha aşağı in.
Birazcık daha aşağı inince bu yeşil olan ama çölcüde yeşil olan açtığında olaçı da tamamen beton ve alapların bölgesi olan yeşil bulçada nedir? Aynen leyiç. Kesinlikle leyiç. Öyle leyiç. Marmara dedik ya, bir cıngıl cıngıl oldu ha şey. Titriyor kacın.
Panduk panduk.
He iyi bari evet. Yoksa Naci Gönül'ü alacağım programa.
<laughs>
Evet. Marmara'nın adı bile etti programda. Neyse. Neyse ne. Marmara bu.
Ama hiç şeyi söylemedin.
Neyi kacın?
Balıkesir'i.
Balıkesir Marmara'da mı?
Evet.
Oluyor da ama ben Ege kıyısıyla ilgileniyorum Balıkesir'in.
Ha, hiç Marmara'ya saymıyorsun.
Ya ne yapayım Marmara kıyısını Balıkesir'in. Neyse. Evet. O zaman ne derler?
Ne derler? Balıkesir'e ne derler?
Ne derler?
Sadıç.
Çadıç. He çadıç. Haklısın çadıç. Epelelin diye takılırlar. Onlar da kapa gidik. İdare edeceksiniz. Marmara bölgesi bu. İçinize geliyorsa aha olda gidin oturun. İçinize gelmiyorsa umudun uçlan hep ben gideceğim gideceğim deyin gidemeyin.
<laughs>
Evet. İkinci bölüme geçelim mi kaçın?
Hadi geçelim.
Kayım mı?
Kay.
Nereye doğru kayım? Öne doğru kayım bu şekilde.
Aşağı doğru. Öne doğru kay.
Kacı ben geldim.
Hoş geldin.
Çağlar Radyo hoş bulduk.
İkinci bölüme hoş geldin Münir Kuçik.
He bu yemekte hiç mi? Ben yemeklerimi yetiştiremedim.
Dış ses yapacağım bundan sonra.
He dıççeç. Hoş geldin dıççeç.
Hoş buldum Münir.
Nasılsın dıççeç?
İyiyim, sen nasılsın?
Çağlar Radyo olsun dıççeç. İkinci bölüm. Ne diyoruz?
Başlasın.
Kaçın sen normale dön ya. Ben öyle daha çok seviyorum seni.
Tamam, başlasın.
Evet. Neyse ikinci bölüm ne diyoruz?
Ne diyoruz?
Vaktinizi boşa harcamayın. Ben sizin yerinize oturdum, dizi izledim, dizi analizi yapıyorum. Çağlar olsun. Hangi dizide hiç bu hafta?
Hangi dizideyiz?
Kuçuçuçu.
Hangisi?
Kuçuçuçu.
Çu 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 çu.
Kuçuçuçu.
Uçuşu.
He, evet, kacın doğru telaffuz etti. Öncelikle bunun bir ilk sezonu var. Olayı izlemeyenler artık için izlesin. Olası beni ilgilendirmez.
Kaç sene oluyor?
He, o şey zaten ilk sezonu ben size özetleyeyim. Upak bir tane kız var, bir tane gazeteci var. Upak kız gazetecinin yerine geçiyor. Bu kadar, bitti.
Tebrikler. <laughs>
Rica edelim, televizyoncunun yerine geçiyor. Hikaye bu. İkinci sezon. Kacın pompa gibi geldi dizi. Pompa gibi. Bir an biteş düşürmüyor. Bak ben uzun zaman çola dedemin dizisinden çola en çok bunu beğendim.
Çok iyi, evet, çok iyiydi.
Çok iyi ama içime kuçuçuçu bir kahvede pult alayım. İçme kuçuçuçu demeyebilirler mi hiç? Kalı kavgaçı diyebilirler mi hiç? Gördüğüm kadarıyla.
Öyle deme Münir.
Ne diyeyim? Ben demeyeceğim zaten, onlar net piliç diyecek.
Kadın kavgası de.
Ama şimdi o dikkat çekme kalı kavgaçı dediğin zaman ülkenin her bir yerini kapçal. Kuçuçu, kalı kavgaçı.
Deme.
Tam diyor çünkü dizide işte bir editörü attılar plan falan diyor için, oh diyor için bir kala eksildi diyor için dizide çok yerine başkaç geliyor kacın.
<laughs>
Yine bir kacın. Tam diyor çünkü yönetmeni attı içinde oldu, yöneticiyi attılar diyor için. İyi oldu. Oh be, bir tane çekildi kafamız birazcık dinlenir plan diyor. Hop!
İş hayatı böyle Münir.
Bir tane daha geliyor. Hepsi birbirini yiyor kacın. Dizi boyu tüm kacınlar birbirini yiyor. Bir tane upak var. O işte yerine geçmiş. Büyük televizyoncunun nasıl kuyu kaçıyor. Nasıl kuyu kaçıyor. Büyük olan da aman olsun. Büyük olan başrol oyuncusu hiç içbil çekçe paliteci olmamaçına rağmen tamamen avul açıyla götürüyor içi. Onu söyleyeyim.
Allah.
Evet. Bir de şey var kacın. Bunlar dizi boyu, dizi kapa güzel çekmişler ya. Dizi boyu çalap içiyorlar. Dizi boyu çalap içiyorlar.
Ay evet, o çok abartı olmuş ya.
Hey, onlar dicileri de kacın biçne suyu mu içiyorlar?
Vişne suyudur onlar.
Yoksa kapaçı güzel olur çünkü.
Tabii yani.
Sen de şey yapıyorsun. Çarap pilmaçı herhalde çiponçol olmuş. Ulan yok mu bir kadeh? Sen o kadar pakilçin ki dizi icilerken evde ilk önce kadeh alıyorsun.
Yani tabii biraz fazla olmuş bence.
Açılı. Bir tane adam var kacın dicide. Içpandut. İçpandut gibi taçılıyor böyle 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 böyle. O şey diyor. Sen zaten dizi icilerken sürekli şey diyorsun. Ulan bu bölüm bu buna verecek mi be? Ulan bu bölüm de buna vermedi be. Şeklinde dizi böyle bitiyor. Evet. Hılçlal, ihtilaçlal, birazcık çekç, puç. Ondan sonra hep ayak kaydırma ihtilaç.
Ayak kaydırma.
İhtiyaç kaçın onlar. Hep böyle böyle çekiç bölüm nasıl geçiyor anlamıyorsun kacın. Nasıl geçiyor yani şeyi düşünemiyorsun dicide. Lan bu evin kirasını bu nasıl öder? Bu çalabı aldı ama köpek öldülen mi yoksa pahalı mı? Acaba bunlar da gidip aktüelden çalap indirime gelince ulan buradan alalım diyor mudur? Bunları hiç düşünemiyorsun kacın. O kadar şey var ki kendini kaptırıyorsun.
<laughs>
Dici bitiyor. Böyle sürekli götünü kolluyorsun. Ulan arkamda biri var mı? Dedem çaygılar. Ulan arkamda biri var mı? Benim ayağımı kaydıracak diyorsun.
Ama iş hayatı hep böyle Münir be.
Kendi iç hayatında ayağını kaydırdılar mı?
Yani uğraştılar ama kaydıramadılar.
Ya kacın kendi ayağını kim kaydırabilir ya?
Kim uğraştı?
Sen ne pettan çınçın.
Fettan mı?
Yani iç hayatında. Evet. Neyse toparlanalım. Bana abone olun ya. Yılbaşı hediyesi vermeyin mi Münir Kuçiç'e ya? Münir Kuçiç'e abone olmak istiyorsanız aşağıda abone tuşumuz var. Bu kadar vakit ayırıyoruz. Program çekiyoruz. Buradan gelen gelirle de sokak hayvanı dostlarımızın inşallah hepsini doyuracağız. O yüzden lütfen yılbaşı programı evdeyim.
Yılbaşı programı ne Münir?
Ben hep evdeyim. Yorgan, pijama, terlik, PTT. Pijama, terlik, televizyon.
Yorganı da. <laughs>
Yorgan, YTT. Evet. De yani lütfen ama lütfen benim can dostlarım için bu kanala abone olun ki büyüyebilelim ve onları doyuralım. 2024'te bir tane toç aç bırakmayalım. Evet.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Şöyle kaçın.
Yarın Guti'nin doğum günü.
Evet.
Kutlayabilir miyim?
Hadi kutlayalım. Çun, iki, üç, dört. Happy birthday Judy.
Happy birthday Guti. Mandalina suyu.
Mandalina chuyu. Çiçini yap da uyu.
Çişini yap da uyu.
Yoksa yeçin kuyruğu.
Yoksa yersin kuyruğu.
İyi ki doğdun Çuti abim. İyi ki doğdun.
Tam 10 yaşına giriyor.
10 yaşına geliyor. Evet, Çuti abimin leçmini buraya bırak kacın.
Guti tam 10 yaşında.
Kacın Çuti abimin leçmini buraya bana yapıştır.
Tamam, her yere yapıştırıyorum.
Evet, ben her yere yapıştır. Ben şey yapayım. Panduçu alayım. Panduç. Ben panduç alayım, sen yeşil şeyde onu çuti yap.
Üş.
Panduç. Panduç bir potimici olsun. Panduç bir potimici olsun.
Dur dur, netleyemedi.
Panduç potimici olsun.
Netlemiyor.
Panduç potimici olsun. Net olsun. Oloç. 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 Panduç potimici olsun.
Ne oluyor ya?
Olaylar olaylar. Hadi gidelim kacın.
Hadi gidelim.
Yılbaşı alışverişi yapalım.
Hadi yapalım.
O çalaplalı nereden alıyorlar ya? O cüce alıyordur bu kadar içtiklerine göre.
Onlara sponsor olmuş olabilir.
Hadi bir de bakalım. O zaman çarkımı söyleyelim, gidelim.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Çon, çi, av, bu, ça, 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 çeviyor. Benini, benini, ça, çeviyor. Ça, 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 çeviyor. Benini, benini, ça, çeviyor. Ça, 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 çeviyor. Benini, benini, ça, çeviyor. Ben de sizi çok seviyorum dostlarım. Önümüzdeki hafta görüşürüz. Kocam, Cüce abimin doğum gününde paçta var mı? Hey, yiyeceğiz. Yarın partileyecek mi?
Evet, partileyeceğiz.
Haydi bakalım. Yarın görüşürüz.